İkinci sınıf Bilsem Sınavı B kitapçığı matematik bölümünün dokuzuncu sorusunu cevaplayacağız şimdi. Önce soruyu okuyalım. Yukarıdaki çıkarma işleminde her harf farklı bir rakamı gösterdiğine göre P artı R toplamı kaçtır? Bakalım. Burada R'den dört çıkardığı zaman dokuz kalmış. Buradan tek basamaklıdan dört çıkarsa dokuz kalma ihtimali yok. O nedenle buradan bir onlu kalmıştır. Hangi sayıdan dört çıkarsa dokuz kalır? on üçten arkadaşlar. Burası on üç olması lazım R'nin. O zaman R'miz üç. Buradan da bir alıyoruz. bir onluk on üç yapar. on üçten dört çıkarsa dokuz yapar. Buraya dokuz koyduk. O zaman R'miz ne olacak? üç. Buraya geldik. beş kalmış. O zaman P'den üç çıkarsa beş kalması lazım. Neden üç çıkarsa beş kalır? sekizden. Fakat burası sekiz olmaz arkadaşlar. Aslında dokuzdur. Neden? Bir onluk bu yan tarafa verdik. Ondan sonra sekiz kalmış olması lazım. Onluğumuzu geri aldığımız zaman o zaman P'miz de dokuz yapar. R'miz de üç yapar. O zaman P şurada da yazıyor, hatta oraya da yazalım. P'miz ne yaptı? dokuz. R'miz ne yaptı? üç. O da eşittir on iki arkadaşlar. Evet, dokuzuncu soruyu da yaptık. Ben Mehmet Dur, bilsem sınavı nokta com olarak hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar arkadaşlar.